Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boncuk dizme challenge yapacağız. Evet babaanneciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün yanımda babaannem var arkadaşlar ve babaannemle birlikte boncuk challenge yapacağız. Evet babaanneciğim, şimdi ipini alıp başlayabilirsin.
Tabii.
Buralarda da ipimiz var.
Teşekkür ederim.
Şimdi sen nasıl bir renkli mi yapmak istiyorsun? Böyle boncuklarımız çok güzel Elsa'nın.
Evet. Evet, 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 evet.
Renkli mi yapacaksın?
Evet, renkli yapacağım.
Tamam. Ben de bir tane kolye pembe yapmak istiyorum. Pembe boncuklardan.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar boncuklarımızın arasında şöyle boncuklar da var ama pembeler normal pembe de var. Şimdi ben hemen pembelerden başlıyorum. Birazcık da arasına renk katabilirim belki.
Ben de yeşilden başlıyorum arkadaşlar.
Babaannem renkli yapacak. Ben de yapacağım. Burada ben görmüyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben ilk pembemi dizmeye başladım. Babaannem sen ikinciye mi geçtin? Ben daha bir tane yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi yine bir tane pembe ya da yok. Ben şimdi bir tane küçüklerden alacağım. Pembe almışım çünkü. Küçük ve bir tane mavi takacağım. İpimden kaçıyor. Bu arada arkadaşlar yaparken ipimden kaçıyor. Kuşumuzu da oradan ötüyor. İpten kaçarsa baştan yapmak zorunda kalıyorum. İpten kaçarsa çok zor olur benim için. Çünkü ben ipten kaçırabilirim belki. Babaanne nasıl güzel gidiyor mu?
Evet, çok güzel gidiyor.
Evet.
Çok zevkli.
Şu anda
Seninle her şey yapmak çok güzel. Ben seninle olduğum için çok mutluyum.
küçük bir tane pembe alacağım. Ay, bu büyükmüş. Arkadaşlar şimdi ay. Arkadaşlar bugün babaannem yani çok güzel bir tane kolye yapmış ya. Bana yapıyor babaannem de. Ben ipi görmüyorum ya şu an. Bu arada arkadaşlar bu emeğimiz için, bu karşılığımız için kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Yani abone olmayı unutmayın. Ay. Şimdi arkadaşlar hemen mavimizi de takalım. Babaanne ipten kaçıyor musun? Benimki kaçmış. Ama arkadaşlar olsun artık, ne yapalım. Babaanne ne kadar dikkat yapıyor ya. Babaannem tekrar başa döndük.
Ben bunu yapamıyorum ya.
Nasıl yapacağız biliyor musun aşkım?
Nasıl gidiyor babaanne?
Bak çok Elif böyle uzattın mı çıkmaz babaannem.
Nasıl uzattım ben?
Yaptığını uzat böyle bak, yanları A şeklinde.
Tamam.
Tamam mı? O zaman çıkmaz.
Hoppa, şöyle. Tamamdır. Tamam değil.
Onları ortaya doğru getiriyorsun. Sonra böyle tutarsan çıkmaz, tamam mı aşkım?
Hı, tamam. Şimdi mavi takıyordum ben en son. Evet.
Evet.
Arkadaşlar ben sırf küçüklerden takıyorum. Çünkü böyle canım birine küçüklerden takmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bileklik de yapacağız. Ay bu büyük pembeymiş. Çok güzel gidiyor şu anda babaanne. Seninki nasıl gidiyor? Aa, güzelmiş.
Bakalım.
Ben artık şu şeylerden takmayacağım. Evet. Ben de şöyle ortası için bunu takacağım. Hemen ortası için. Arkadaşlar ben bir kere boncuk yapmıştım. Ama bunlar yamuk duruyordu. Yine durmaz inşallah öyle. Bakın. Arkadaşlar şöyle size göstereyim hemen boncuğumu. Bakın yine yamuk duruyor şu. Şöyle. Arkadaşlar ya da ben ortasına başka bir şey takacağım. Ben o kelebeklerden takacağım. Pembe kelebeklerden yine. O kelebekler nerede? Ha, buradaymış. Şu kelebekten takacağım. Küçük tatlı kelebek. Ortasına. Bakın çok güzel. Ben bu boncuğu çok seviyorum. Nasıl gidiyor babaanne?
Çok güzel. Senin nasıl gidiyor?
<laughs> Birazcık az yaptım ben. Tamam. Çok güzel oluyor arkadaşlar boncuklarımızın hepsi. Ay, pardon.
<laughs> Olabilir, bir şey olmaz.
Bozuldu mu?
Hayır.
Evet arkadaşlar bu dikkatsizlikler boncukta <laughs> ara sıra oluyor.
Evet.
Ben öbür tarafını yapacağım. Burada kaç tane yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane buraya yaptım. 7 tane buraya yapıp ondan sonra tekini birlikte tamamlayacağım. Ben mavi takacağım. Mavi takacağım.
Aslında arkadaşlar ben olsam şundan takardım. Ama olsun ben çünkü onlar yamuk duruyor diye. Çok güzel yaptım babaanne ya. Çok güzel oldu. Sırf pembe yapmak istedim. Yani pembe aralarda çok güzel gözüküyor. Pembe takacağım. Burada pembeler az kaldı. Öyle 2 dakikada nasıl takıyorsun ya? Ben böyle pembe, ay mavi pembe diye nasıl yapıyorum?
Göstereyim mi? Bak şimdi göstereceğim.
Annem bana göstersin hemen nasıl taktığını.
Şöyle şöyle. Şöyle arkadaşım. Bak.
Hayır, yaşa takma neyse.
Şöyle. Mesela takayım böyle. Öyle tak. Hemen bunu tutuyoruz.
Tamam, anladım.
Tamam.
Ucundan tutuyormuş, öyle takıyormuş.
Evet, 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 evet.
Tamam. Çok basitmiş.
Evet.
Ama ben boncuk <laughs> alamadığım için. Babaannem direkt böyle büyük boncuklardan falan gelirse büyük boncuklardan oluyor ya. Ben direkt küçüklerden aldığım için birazcık vakit kaybediyorum ama olsun. 3 tane taktım. Hemen kaç tane daha takacağım? 3 tane, 3 tane daha takacağım. Evet. Ne almam lazım? Pembe. Evet arkadaşlar. Bu aynı bu kolyemdeki, buradaki kolyemdeki gibi yapacağız kolyemi. Bakın gördüğünüz gibi burada böyle renkli yapmışım. Babaanneminki gibi. Şimdi de bunu da takacağım. Arkadaşlar bu arada bu çitlenmiş beni nazarlardan koruyormuş gördüğünüz gibi. Elini çekeyim şöyle göstereyim. Bu ortadaki çitlenmiş boncuklarını kendim yaptım ama çitlendiğini kendim yapmadım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu durduracağız. Çünkü video çok uzun olacağı için hemen videomuzu durdurup size sonunda neler yaptığımızı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, babaannem ve ben bir karar değiştirdik ve ben böyle pembeli ve mavili bir tane kolye yaptım, çok güzel. Babaannem de bileklik yaptı benim için, çok tatlı bir tane özel.
Evet.
Bakın bu da çok güzel oldu. Ve boynumdakini de çıkarttık. Zaten bu eskimişti arkadaşlar. O yüzden bunu artık keseceğiz. Ve Bu artık böyle kesilecek ve öyle duracak. Artık bunun için ayrı bir tane boncuk yaparız. Görüşürüz. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz.